Ne oluyor? Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir dakika. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi kart açılımı yapacağız. Hemen başlayalım. Lan, what bu ne lan? Ne oldu böyle?
Anne.
Anlamadım da neyse başlayalım.
Anne. Anne bir şey söyleyeceğim. Ben karşı arsaya kuş koysam bir şey derler mi?
dört iki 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 geldi. Şöyle.
Ne bileyim.
Anne oranın sahibi...
Uy, çok iyi başladık bu arada. Neymar Junior geliyor.
Boşalsam orayı bakayım bak.
İlkten. Uy, Kevin De Bruyne.
Salak her gün patlatırlar orayı.
Bunu şu yok be.
Yok, sağlam kümes getireceğim anne.
Bunu böyle alalım. Abraham. Neyse şuradan bir deneyelim. Ya abi alç, alçaltma, alçaltma ya. Bunu almamız lazım. Şuradan bir açalım. Be, be, be.
Şurup vereyim mi ikinize de?
Ver anne ya. Kuş anne o karşı arsaya harbiden kuş koysam biri bir şey der mi?
Me.
Ne bileyim Umut ben.
Hasan.
Arsayı ben mi bakıyorum? Sanki tanıdığım
Bura Hasan falan diyorlar, onun diyorlar ama.
Abi ya düşmüyor.
Hasan'ı görsem sorarım ben.
Hadi lan, hadi lan, güzel bir Ronaldo lan, doksan dokuz Ronaldo ya.
Anne düştü şey anne.
Ya neyse, sevgili alalım. Ulan şuraya bir Maldini veya Roberto Carlos.
Tamam. Al. Al Umut.
Oh, Alex Telles geliyor.
Umut. Ha.
Mendy geliyor. Alex Telles'i alalım biz. Şuradan devam ki. Yonk alalım. Abi kimya ihtiyacımız.
Kim demiş sevgiye?
Anne bir sus ya, videodayım. Cillessen geldi arkadaşlar. Koulibaly çok güzel. Uy, Eden Hazard geliyor. Eden Hazard'ı şöyle bağladık. Lacazette de Odegaard. Bunu alalım. Şöyle. Kötü kötü geldi. İlk başlarda çok güzel başladık da. Ultimizi alalım. Çok kötü, çok kötü. doksandan aşağı vermiyor. doksan lazım bize. doksan altı falan lazım. Ve la Mbappe bizi kurtarıyor. Mbappe.
Pele bizi kurtarıyor. Şuradan da açtık mı? Buraya da zaten bir şey gelmedi. Arkadaşlar düzenleyip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu kadar oldu da olmadı. Yani rating seksen sekiz, kimyamızda elli bir arkadaşlar. Öbür başlangıca geçelim. Ve evet geçtik. Bizim şeyimiz gelmedi ama bu güzel. Bunu da seviyorum. seksen, ay doksan sekiz Ronaldo ne demek dayı? İlk başlar hadi Pele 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 Muhammed Salah ve Messi. Abi bize Salah da lazım şu an. Hadi hadi uçuyoruz. Uy, çok güzel oldu. Çok güzel başladık. Çok güzel. Diyecektim şuraya bir Pele gelse. Ah, yine gittik ya. Gittik yine ya. Al işte bittik. Ah, defansta bittik valla. Jan Oblak, Jan Oblak. Oblak City. Cancelo geliyor. Cancelo.
Ben tasmamı güzel taktım, güzel yalattım. Ama sizin gibi köpekler peşinizdeyken o tasmanın ucuna dokun.
Koulibaly. Evet arkadaşlar, düzenleyip geldim hemen. Ee, şöyle hemen doksan üç rating olduk ve kimya olduk. Şöyle Messi falan çıkarttım. Daha demin bir olay yaşandı da boş verin. Devam ki. Şöyle şunu alalım hemen biz. Güzel başladık. Şurada bir Pele patlar mı? Pele patlar mı? Johan Cruyff geliyor. <clears throat> Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ve Messi, Joao Felix'i alalım. Luis Figo. Uy, Lionel Messi. Şöyle güzel bir patlama olur mu burada? Şurada. Ramos, Ramos, Ramos. Ramos, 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 Ramos. Mesela Bonucci de iyi. Maldini patlar mı burada? Maldini. Hadi burada da bir Roberto Maldini, Maldini. Jordi Alba'yı alalım buradan. Kepa.
Evet, Lopez. Şöyle hemen başlayalım. Kötü başladık buradan. Da Cancelo'yu alalım. Eden Hazard, Ronaldo. Bir dakika, ne oldu? Heh, tamam. Şimdi Sanchez'i alalım burada. Sanchez güzeldir. Jan Oblak, Lafont, Guzman. Ter Stegen. Hemen şöyle de kuş. Şuradan bir başlayalım. Bizim buraya ihtiyacımız var. O yüzden şeyi alamazdım. Icardi, Muhammed Icardi alalım. Stopermiş. Buradan. Neymar Junior. Neymar Junior. Neymar da yok lan, ne oldu? Bamba. Bunlar da şurada. Olmaz. Böyle Messi de böyle. Yok böyle. Böyle daha güzel oluyor. Al işte. Buradan böyle atla işte ben de. Fernandinho geliyor. Buradan da şunun gerçeğini versene be. Arkadaşlar hemen düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Son dört mü? üç. Üçüncü turumuza geçelim. Son iki turumuz kaldı. Bakalım doksan dördü görebilecek miyiz? doksan üçü gördük. Yani doksan üç derken yüz doksan üçü gördük ve şimdi de yüz doksan dördü denemeye çalışıyoruz. Başlayalım. Ve öbür tura. Ve bizim dizilişimiz geldi. Hemen başladık. Çok güzel başladık. Eriksen'le başladık. Şöyle. Şuradan bir Holland cross geldi ve Kante, Kovacic cross alalım buraya. Canales. Bak şu an şansımız varken Allah aşkına şuraya bir Pele veya Ronaldo. Hadi Pele, Ronaldo, Pele, Ronaldo, Pele. Ronaldo. Abi ya şansımız gitti ya. Al işte. Şöyle. İbrahimovic alalım.
Sandro Luis Alex. Hadi Lev Yashin. Yashin. De Gea. Karvuşalı. İki. Şuradan açalım. Hemen David Silva gitmiş. Suarez geliyor. Suarez'i hemen buraya koyduk. Bak böyle kaç yapıyor. Böyle kaç yapıyor. Aa, tamam bak böyle çok iyi. Buradan Bradley Light. Deli C B nereye oynuyor? Burada mı oynuyor? Yok. Oğlum burada mı oynuyor lan? Lan nerede oynuyordu lan bu? Unuttum ya. Bir dakika. Burada mı? Yok. Burada mı? Aa bak bak burada oynuyormuş. Varan. Varan. Varan nerede oynuyordu lan? Böyle yapsak. Varan'la Kroos anlaşıyor. Ama işte böyle de olmuyor. Burada mı oynuyor? Yok. Ya Varan sen nerede oynuyorsun ya? Varan, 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 Varan. Bu kesin abi burada değil. Aa, burada oynuyor. Tonçu. Neyse Varan'ımız kalsın. Dembele. Polis ne? Bir dakika. Lan Eden Hazard'ı da unuttuk la. Ama bak Hazard'ı buraya sakladım. Bir de şöyle. Sergio Ramos. Lan Ramos sen nereden bizi buldun da geldin buralara? Ramos'um benim be.
Nereden buldun da geldin buralara? Neymar Junior. Ve hemen geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Ve gördüğünüz gibi gene doksan üç gördük. doksan dördü göremiyoruz. doksan dört bul bizi lütfen. Hı? doksan dört bul bizi lütfen. Öbür tura geçelim hemen. dört iki iki hemen bizim şeyimiz geldi. Uy, Tutti Kante de geldi.
E ne ya bakayım?
Messi.
Ne ya?
Kader ablamın motoru.
Ay çok güzel başladı. Hadi bismillah. Şuradan bakalım. Bye.
Hı.
Ee, bu arada arkadaşlar <clears throat> şey oldu.
Ana. Yılan nasıl sarmış köpeği?
Bakayım.
Oo, boğazını sarmış, boğuyor. Aha, kurtuldu.
Arkadaş şurayı bırakacağım çünkü oraya Maldini gelmesini istiyorum ya. Maldini lütfen ya.
Anne.
Gel şöyle.
Ben motor şey yapacağım, satacağım ya. Ona da söyleyeyim, o abi ne kadar istiyor bisiklet. O, o büyük olanı.
Konuşmadık da oğlum.
Diyeyim abi o bisiklete ne kadar istiyorsun diye. O da bunu alıp bisiklete binsin o büyük bisiklet. Değil mi yine? Değil mi?
Evet Cavani.
Biner misin büyük bisiklete?
Denerim. Bana göre ise ben okuyayım. Lan gittik yanlışlıkla.
Yani oğlum sana, sana göre değil, büyük olan.
Oy Alexander Arnold geldi ama iyi.
Değil mi? Sen, sen ona binersin. Senin o bisikletine senin bisikletinin arkasına bir de bu şeyi takarım.
Denemem lazım.
Bir de küçük piller var.
Şunu.
Onu arabaya takacağım ama.
Ya abi ne arabası ya? Araba, arabayı şimdi ne süslemesi? Eriksen geldi. Evet. Griezmann.
Yani yedi yüz yirmi lira.
Griezmann. Yok lan. Oradan değil. Buradan diyor. Griezmann'ı da unuttuk. Neyse Griezmann'ımız da kalsın. Marquinhos.
Hı.
Bunlar, bunlar bizim mi?
Altı o küçük battaniye sar mavi.
Bu?
Busquets.
Bu da bizim ha?
Pique'nin yerine şöyle oluyor. Aynen bak böyle. Evet arkadaşlar, hemen düzenleyip geliyorum.
Ha ha ha.
Evet arkadaşlar, elimizden bu kadar gelebildi.
Yok, o kırmızıya sadece şu arka altındakini koy.
doksan biri gördük.
Mavi.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Öbür videolarda kalmayı unutmayın. Kanalıma abone olun.